Evet, bugün bakayım beni çekiyor mu? Oo, çok güzel oldu lan. Aynadan kendimi görebiliyorum. Evet, bugün üç tane film çekeceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlı, güzel bir gün olacak. üç tane film çekeceğiz bugün. üç tane filmimin de sahne sahne storyboardlarını çıkardım. Çünkü üç tane film çekmek gerçekten kolay bir şey değil. Burada yönetmenlik, tüm bildiğiniz tüm yönetmenlik stillerinizi, skilllerinizi kullanmanız gerekiyor. Gerçekten zor bir iş olacak. Fakat sahne sahne her şeyimizi planladığım için çok fazla zorlanmayacağımı düşünmek istiyorum. Aha, bura açılıyormuş lan. Mikrofon görünüyor mu ya? Yukarıdan ufak ufak mikrofon giriyor kadraja ama girsin, ne yapayım abi mikrofon. Ahmet abi kesin yine benim ceketime laf edecek ya. Ahmet abi Mode on Cafe'nin ortaklarından. Ortaklarından dediğim iki ortaklar zaten. Mode on Cafe iki ortak. Aynı zamanda tekstil işi de yaptığı için ben de her zaman ceket gördüğünde laf ediyor. Bendeki ceketler daha güzel, bendeki ceketler çok iyi diye. Bir türlü gidip de bakamadım nasıl ceketler var. Merter'de yeri var. Ona da gitmeyi planlıyorum bir gün ya. Ama kesin bugün yine ceketime laf edecek. Neyse. üç tane film çekeceğiz. Biraz önce de bahsettiğim gibi Mode on Cafe için çekeceğiz. Güzel filmler olacağını ben düşünüyorum. Sabah saat şu an on, akşam saat dokuz gibi bitirmemiz lazım. Zaten çalışma kapsamında, setlerin işlemesi kapsamında on iki saat normal çalışma saati, mesai falan filan derken maksimum on altı saate kadar uzatabiliyorsunuz seti. Yani biz de işte on iki saatte bitireceğiz zaten çekimi. Bugün normalde Onur da gelecekti. Ama Onur'a yine izin ayarlayamadım. Ya bu Onur bağsız bedevi gibi ya. Çocuğa ben bir türlü izin ayarlayamıyorum. Niye bilmiyorum. Onur'un geleceği çekimlerde bir türlü izin çıkmıyor. Yani bu işi ben çözebilmiş değilim. Gelsin isterdim çünkü uzun ve yorucu bir çekim olacağı için bir kişi bir kişidir abi. O bir kişi çok önemli. Ama Hasan gelecek. Hasan abi, Hasan Kılıç. Canon R beş videosunda görmüştünüz siz onu. Hatırlayanlarınız olur muhtemelen. Normalde o da kendi çekimlerini falan yapıyor ama böyle bir ben sıkıştığım zaman da kırmıyor beni. Hiç şey yapmaz yani, sorun etmez. Asistanlığa da gelir. Vlog çekmeye de gelir. Ya böyle egolardan işte güç yarışından, güç savaşından arınmış olmak çok önemli bizim sektörde. Yoksa herkes ego yaparsa bir yerden sonra herkes çatışmaya, kavga etmeye başlıyor. I see you. Kayıttayım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer Faruk'un kanalına destek ve yardımlarından dolayı...
Oraya değil, oraya değil.
Ha, buraya mı? Pardon, özür dilerim.
Şu aradan. Bugün vlogda deneme amaçlı olarak yine telefonumu kullanacağım. Full time telefonumu kullanacağım. Telefonumla vlogumu yapacağım.
Ömer Faruk'la bir çekimin ortasında daha hazırlıklar başlamış. Evet Ömer Bey, gününüz aydın olsun. Neşeli geçsin.
Aydın olsun, aydın olsun. Şimdi uyanamama sahnesi çekeceğiz. Tam gününüz aydın olsun demişken iyi bir noktaya parmak bastı Hasan Bey.
Ömer Bey küçük ışıklarla büyük işler peşinde.
M L altmışa göre ya da sendeki F L yüz elliye göre küçük, evet.
Küçük derken aslında şu anlamda küçük dedim. Bazı insanlar boyut değil işlev, işlevdiği boyuta bakıyor ya.
Shotgun gibi kullan, şey boom gibi kullanacağız. Çünkü bundan sonraki iki filmimizde, bugün üç film çekeceğiz. Bundan sonraki iki filmimizde ses çok önemli olacağı için bununla böyle onu mikrofonu şey gibi yapacağız, boom gibi yapacağız. Biraz battaniyeyi indirir misin aşağı? Bak, ikinci yaptığında o yüzündeki şey bıkkınlık çok iyi.
Tamam.
Böyle öf falan gibi bir şey yaptın ya, tepki yaptın ya.
Hı hı. Evet.
Onu bir tekrar yapalım. Evet, çok güzel. Tamam. Tamam.
Olduğu yerde durur musun? Telefon videoyu uzatacağız galiba.
Küçük dokunuşlarla.
Baktığı zaman böyle yüzünden çiz, kontür. Bir gelin kalkar mısın? Vlog yapıyorum bu arada.
Gerçekten.
Evet.
O zaman abone olun, <laughs> like atın, beğenin, kanalı takip edin arkadaşlar.
Evet Ömer Bey, kayıttayız.
Evet Hasan Bey, şimdi diğer ikinci filmimize geçiyoruz. İlk filmimizde Berfin'le olan sahnelerimizi bitirdik. İkinci filmimiz sadece Berfin üzerinde bir film olduğu için salona geldik. O filmimizi salonda çekeceğiz. Ya ben, ben bu cage'i niye aldım biliyor musun? Bak bunu böyle öne çevirdiğin zaman, buraya mikrofon taktığın zaman ne oluyor?
Evet.
Ekran kapandı, ekranı göremiyorsun. Böyle bir salaklık var mı ya? Bunu aldım. Mikrofonu buraya takıyorum. Ekranı görmeye devam edebiliyorum.
Evet, moda ikonumuz konuşuyor.
Ya.
Ceketi yanlış. Her şey çok güzel.
Sabah ne demiştim? Ceketime laf edecek demiştim. Ahmet abi kesin ceketime laf eder demiştim.
Ömer Bey, yeni lens yapmışsınız.
Yeni lens F X üçe hazırlık.
Zoom alma sebebiniz nedir?
Ya şimdi İlker Canikligil'in de muhabbetinde yaptığı gibi, videosunda bahsettiği gibi tele lensler daha sinematik bir görüntü elde etmenizi sağlıyor genel olarak. Çünkü arka planı bastırıyor, kadrajınıza daha az nesne alıyorsunuz, objeleri daha formunda görmenizi sağlıyor.
Kaşe, kaşe çekiyor.
Bak nasıl kablosuz boom'a çevirdim.
Yine ergonominizi konuşturdunuz. Ya ben senin bu huyunu çok seviyorum. Hani bir şey alacağım zaman öncelik ergonomiyi ben de düşünüyorum. Ama Ömer Faruk diyorum, benden daha da ergonomiyi düşünen bir adam diyorum. O yüzden
Bak kablosuz boom oldu, gördün mü hemen?
evet.
Biraz daha öne doğru çıkarak konuşabilir misin? Evet evet, aynı o şekilde.
Gerçekten çok farklı. O
Bak şu.
Evet, tek şatta bitti. Işık nasıl, iyi mi?
Şu an nerede ki?
Şu an nasıl?
Güzel de şeyi taksana buradakine.
Ne?
Bir taraftan çekiyor, bir taraftan taşıyor. Helal olsun vallahi.
<laughs> Şey vardı ya, Irona robot.
Şöyle yüzde elli sarı.
Tungsten diyorsunuz.
Hayır, sarı diyorum. Sarı dedim. Tüm sen dedim, sarı dedim.
Ömer Bey yönlendirin bize. Bak gördün beni, hem çekiyorum hem taşıyorum. Yani ne güzel ekran dönüyor.
Çok güzel oldu ya bu. Evet, hazırız. Şimdi önümüzdeki, şu önümüzdeki çiçeğe ufaktan bir aydınlık verdim. Dekorumuz güzelleşsin. Ne olduğu belli olmuyordu. Ne olduğu belirsiz bir şeye benziyordu. Modelimizin yüzüne de biraz verdik ama şey, mikrofonu biraz içeri alabiliriz.
Tamam, alalım.
Metre falan kalabilir. Hatta yarım metre kalabilir.
Şöyle mi?
Bak yine çek. Evet evet aynen. Kayıttayım.
Ya o beni uyandırıyor.
Sen kameradan bak, beni yönlendir. Yönlendir.
Evet.
Uzun zamandır hiç böyle dinç ve enerjik hissetmemiştim. Artık
Tamam. Tamam. Ben şu şeyi de çok beğendim. Merdivenlere otur, gel gel. Aa, güzel oldu değil mi? Bak.
Evet, gayet. Şu an mikrofon girmiyor değil mi?
ben de böyle bekliyorum işte. <laughs> Alıştım.
Evet, ben kayıttayım.
Beni motive ediyor.
Tamam. Şimdi ses alacağım abi.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi, salı.
Yok, sana demiyorum ya.
Ne susalım diyor.
<laughs> Evet, kayıttayım.
Artık güne çok daha enerjik başlıyorum.
Peki bunları arka arkaya söyler misin? Hiç bekleme yapmadan. üç, iki, bir dakika.
Sessiz olalım.
Bir de onun o kokusu var ya.
Şurası gölgede kalıyor ya.
Çok oldu bence, damar da çıkıyor.
Evet. Evet. Güzel gidiyor. İkinci filmimizi de bitirmek üzereyiz. Bir tane Ahmet Bey'le çekimimiz var. Bir tane atölye çekimimiz var. Bir de akşam bir tane film çekeceğiz. Akşamki film çekimimiz için sana bir de arkadaşa izin çıkarmamız gerekecek muhtemelen ki yedi buçukta hava kararıyormuş. <laughs> Ben beş buçuk zannediyordum. <laughs>
Yaz saati geldi Ömer Bey.
Ya harbiden beni birileri arayıp duruyor ama. Ben orada vlog çekerken termos bardak gösterdim bir tane. Dedim ki ya Mode on Coffee böyle termos bardak çıkarmış. İsteyen alsın. Başıma bela oldu. Herkes yazıyor abi bize gönder, abi ne olur bir tane gönder, abi bir tane hediye et, abi çekiliş yap.
Ay çok
Ya gidin alın kardeşim. Şimdi evet, bunu al buradan. Elin yanabilir, içinde kaynar su var, dikkat et. Evet al.
Evet Ömer Bey, zaman yönetiminizi değerlendirir misiniz?
Şimdi zaman yönetimimiz gayet güzel gidiyor gördüğüm kadarıyla. İki tane filmimizi bitirdik sayılır. Şöyle ki bir tek şimdi gelecek kargo alıp kargo verme sahnesi var. Kahve gelecek kapıya paketle, onu bekliyoruz. Paketimiz yok şu an. Olsaydı onu da çekecektik. Yani bir tane filmimiz bitti. Bir tane filmimizin dörtte birini kadın oyuncumuz gerçekleştiriyor, oynuyor. O dörtte biri bitti. Bir de akşam filmimiz var. Akşam filmimiz her türlü zaten vaktimiz bol. İznimiz de var. Ondan dolayı sıkıntımız yok. Ondan yana sıkıntımız yok. Evet, şu an mikrofonun ses kaydını kontrol ediyoruz. Yine sabahtan beri seslerimiz çıkmamış olabilir. <laughs> Yok yok çıktı, şaka yapıyorum. Baktık, kontrol ettik.
Kolay gelsin Ömer Bey.
Teşekkür ederim efendim. Sanat ekibi nerede? Art nerede? Dekor ekibi nerede? Ekip nerede? Tam burada dursun ya. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Evet.
Bunları alıyorsunuz değil mi?
Bozuk muydu bu?
Peki.
Beklenmedik sürprizler Ömer Bey.
Yo, benim bunlar hep beklediğim şeyler. Hep bunlar alışık olduğumuz şeyler. Tam yapacak oluruz, su yetmez mesela. Ya yavaş dedik ama sen.
Hayır.
Çok yavaş yapman lazım bunu.
Tamam.
Yava- yavaş. Evet, yavaş yap.
Bak burada tıkıyorum.
Suya geldin, evet.
Ha.
Ya hep fokurdatma şunu.
Vallahi bilerek olmuyor ya.
Nasıl görünüyor? Oo, gün, güneş ışığı gibi oldu.
Aynen. Kararmak bilmedi. Bu saate kadar bekledik güneşin gitmesini.
Vallahi yorulduk ya. Yorulduk. Bir güne üç tane film sığdırmak gerçekten zormuş. Kemerini takmadın, araba ötüyor. Ama güzel oldu. Çok planlı programlı gittiğimiz için vaktimiz arttı. Bu vakti tabii ki akşamı bekleyerek geçirdik biraz. Ama son çekim. Heyecanlıyız. Enerjimiz biraz düştü. Ama kahve içtik, çay içtik işte kendimize geldik, toparladık biraz. Şu an mekan bakıyoruz. Arabanın gidiş sahnelerini çekeceğiz. Uzun yolda araba gidiyormuş da şoförün uykusu gelmiş gibi birkaç sahne çekmemiz gerekiyor. Onun için mekan arayışındayız. Güzel, verimli bir gün oldu bence ya. Öyle düşünüyorum. Yasaklar başlayacak birazdan işte. Yasaklarda Hasan Bey'imize e, izin ayarlayamadık. Ona biraz ceza gelecek. Artıyla başladığı günü eksiyle bitirmek üzere. Bakalım, kısmet. Artık polis beylere söyler. Çekim yaptık. Mode on Coffee der, kahve hediye eder. <laughs>
Bana böyle dememişlerdi, izin alacaklardı ama neyse, ben de Ömer Bey'e faturayı iletirim.
Polis fatura mı veriyor?
İsterim abi, fatura isterim.
K D V dahil mi?
Hangisi sana yararsa isteyeceğim.
<laughs> Vay, hala beni...
<laughs>
Adama ceza kilitledik, hala beni düşünüyor ya.
E ne yapalım ya?
Helal olsun.
Evet Ömer Bey, nasıl ses kaydı yapıyoruz? Nasıl setup kuruyoruz? Nasıl çekim yapacağız?
Abi elim ayağıma dolandı benim ya.
Neden?
Niye bileyim, niye böyle oldu?
Soğuktan mı?
Soğuktan değil de insanlar bekliyor. İnsanlar böyle bir şey oldu ya. Ben de bir heyecan yaptım. Şimdi M biri de yandan verdim mi efsane bir ışık olacak.
Hadi bakalım, ışıkların efendisi.
Abi bu ne böyle? Bir yapmamız lazım.
Tavana versene bakayım ne olacak.
Ayrı ayrı çekeceğiz ya, bir daha dönüşümüz olmayacak.
Tabii.
Üç dilek hakkım var diyor.
Hı hı.
Kızın yüzü bozuluyor ya böyle. Aa, falan.
Peki ne istersin diyor. Ben de şey diyorum. Mode on coffee.
Ondan sonra kahven, tüm elinde kahve beliriyor. Devam.
Aa, termos almamız lazım.
Yok bardak yok. Bardak yok. Ben birden böyle pım bir aydınlanma koyacağım, elinde bardak olacak.
Sokakları aydınlatıyoruz.
Aydınlatıyoruz da mikrofon çalışıyor mu acaba? Tamam, güzel oldu. Kaç tane ışığımız var böyle ya?
O askılığa mı saklayacağız kabloyu?
Evet.
Tamam.
Direkt onun...
Tamam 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 tamam. Güzel. Çıkarabiliriz, başlayabiliriz.
Direkt şey mi diyeceğim? Üç dilek hakkın var. Dile benden ne dilersen. Üç dilek hakkın var. Dile benden ne dilersen. Kayıtta mı şu an?
Evet.
Üç dilek hakkın var. Dile benden ne dilersen.
Tekrar sürttü.
Üç dilek hakkın var. Dile benden ne dilersen.
O kadar güzel ışık yaptık ki sanki stüdyoda çekiliyor gibi. Şu ışığa, şu yandaki ışık falan efsane oldu.
<laughs> Aynen.
Keşke ayaklarımı da çekseydiniz. <laughs>
Eğer çek. Ha.
Vlog için çektin mi? Takipçi oldum.
Sen şey yapacaksın, suratını bozacaksın ya. Bir şaşkınlık ifaden olacak.
Tamam. O kadar mı?
Sen üç dilek hakkı verdin. Tolga abi dedi ki üç dilek hakkı değil, ben bir tane dilek hakkı istiyorum dedi. Sen yüzünü bozacaksın. Nasıl yani der gibi.
Ömer, M L altmışı arttırayım mı biraz, ister misin, iyi mi?
Efendim abi.
M L altmış iyi mi, arttırayım mı?
Güzel güzel.
Tamam.
Ya bir tek ay ışığa baktım. Bir daha.
Peki ne dilersin?
Biraz daha böyle şaşkın yap.
Peki ne dilersin?
Bir kere de mutlu yap.
Peki ne dilersin?
Tamam mıyız abi?
Peki ne dersin dedim. Mode on Coffee dedin.
Aha.
Çın elinde kahve belirdi.
Hı hı.
Sen bir tane gülümse. Şimdi bir tane gülümsemeni alalım. Aynen, aynen o şekilde güzel. Evet.
Benim daha önceki Perihanemi Peri gibi bir var şu anda.
<laughs> Sihirler kayboluyor.
Seni her gün ne yapar değil mi? Evet.
Perihan
Böyle yap
<laughs>
vardı.
bir tane. Bir tane böyle yap.
Sihirli Perihan vardı.
Bir tane kaldı. İki tane şu kaldı. Tolga abi. Bir tanesi şu. Bir tanesi şu.
Evet abi.
Arkası dönük bize duruyor.
Aha.
Sen böyle geldin abi, böyle durdun burada. Bir tanesi o.
Aha. Aha.
Bir tanesi de o çekiliyor, sen devam ediyorsun.
Ben oradan buraya mı geliyorum?
Periler üşümez derler.
Öne, öne.
Evet öyle biraz.
Tamam. Bir yarım adım geri. Heh, burası. Alper Bey sen burada durur musun rica etsem?
Tabii ki, tabii ki.
Tam, tam burada abi. Aynen. Geri gideceksin, geri geleceksin. Dur dur dur. üç, iki, bir, dön. Aynısını tekrar yapacağız. üç, iki, bir, dön. Çok güzel oldu, ışığa bak.
Aynen.
Bir adım geri çıkacaksın, ben çıktım diye sen de devam edeceksin abi. Son final sahnemiz. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir çekim yaptık. Gerçekten bugün muhteşem bir çekim yaptık. Bir değil üç tane çekim yaptık. üç tane film çektik. Arka arkaya peş peşe üç tane film çektik. Bir güne üç tane film sığdırmak gerçekten çok zormuş. Yani çok planlı, aşırı planlı bir şekilde çekimimizi gerçekleştirdiğim için yetiştirebildim. Yoksa gerçekten mümkün değildi böyle bir şey. Tüm yönetmenlik skilllerimi, bugüne kadar bildiğim tüm açılarımı en temiz, en sade, en yalın bir şekilde filmlerime çektiğim kadrajlarıma, oyuncularımıza aktardım. Gerçekten çok keyifli bir çekim oldu. Gün batımını biraz bekledik. O arada çok güzel bir şekilde dinlendik. iki saat, iki buçuk saat. Anastasia'ya bugün buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Mode on Coffee'den Tolga abi, Ahmet abiye teşekkürlerimi sunuyorum. Hiçbir şekilde beni zorlamadıkları için, bir dediğimi iki etmedikleri için, çekim sırasında isteklerimi hiç geri çevirmedikleri için Alper'e oyunculuğundan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Hasan Kılıç. Hasan abi bugün gerçekten çok fevkalade emeğe dokundu, fevkalade yardımı dokundu Hasan abinin. Gerçekten çok bugün hani belki benim kadar, belki benden daha fazla çalıştı. Bir taraftan vlog çekti, bir taraftan ışık ayağı taşıdı, gördünüz zaten siz de. Yani bugün muhteşem bir ekip çalışması yaptık. Gerçekten ekip iyi şeyler ortaya çıkarken tek başına çıkmıyor. Ekip olman gerekiyor. Birlik, beraberlik, tek başına çıkarman gerçekten çok zor. Bu tarz bir oluşumu diyeyim. Daha nice filmlerde görüşmek üzere diyorum. Bu filmi de bu şekilde sonlandırıyorum. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Sabah sekizde kalktık işte. Şu an saat on iki. Eve gidip yemek yiyeceğim. Güzeldi ya. Gerçekten her şeyi gördünüz zaten. Çok güzeldi.
Bugün için korkuyordum, geriliyordum. Acaba yetiştirebilecek miyiz üç tane filmi? Acaba başarabilir miyiz diye. Fakat korktuğum gibi olmadı. Gerçekten çok temiz bir şekilde üç tane filmimizi çıkardık. Ya ben bunu tekrar tekrar söylüyorum ama yani ne kadar zor bir şey olduğunu denemeden göremezsiniz arkadaşlar. Gerçekten zor. O açıdan bugün oyuncularımız gayet güzeldi. Alper zaten iyi bir oyuncu. Oyunculuğunu çok beğendiğim. İşte tamam kayda giriyoruz dediğimde gerçekten rolünü kameraya güzel bir şekilde aktarabilen bir oyuncu. Anastasia bugün ilk defa tanıştım fakat en son bir şey denedim kendimce. Kayıttan çıkmadım. Kayıttan çıkmadığımda söylemedim. Kayda girdim dedim. Evet başladık dedim ve hiçbir şey söylemedim. Ben kayıttan çıkana kadar dört kere aynı oyunu farklı mimiklerle bana oynadı. Yani bu gerçekten bir oyuncu için çok başarılı bir örnek. Profesyonel bir oyuncu muhtemelen. Çok tanımıyorum. Ben de bugün tanıştım Anastasia ile. Yani bugün benim için çok verimli bir gün oldu. Siz de izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Of çok acıktım. Hadi ben gidiyorum. Fakat bu videoda biraz yorum yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İstiklal Marşı ve kapanış.
Değiştirdi resmen.
Dur.
Onunla karşılaştığım günü unutamıyorum.
Hı. Dur bakayım.
Şurada ne demiştim? Tükendim.
Tükendim.
Tükendim. <laughs> Onunla ilk karşılaştım... Pardon. Onunla ilk karşı... Ay. İlk karşılaştığım gün olmaz ki. Tamam. Unuttum. Başladı tekrar. <laughs> Sihirli annem. Kayboluyorum.
Ömer, bu Godox'u biraz çeviriyorum. Bize gelmiyor. Şimdi oldu.